Merhaba, videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz videomuza.
Merhabalar. Hayata dair deneyimlerimizi ve bakış açımızı paylaştığımız kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün Ankara Anlaşmalıların ev alması konusunda kendi bireysel deneyimimizi paylaştığımız bir video olacak. Evet Duygu Hanım, nasılsınız? Anlaşabileceğiz mi acaba bugünkü video konusunda?
<laughs> Bakalım. Anlaşmazlıklarımızı <laughs> gidermeye çalışacağız, evet.
Gidermeye çalışacağız. Evet. Evet, Ankara Anlaşması'nda ilk önce şöyle bir şey yaptık. Daha önce de ev almakla ilgili bir video çekmiştik. Dolayısıyla daha önceki videoya bakarsanız şu bilgileri bulabilirsiniz. Muhit seçimi, bütçemize göre ev, neye ihtiyacımız vardı? Bunu bir hatırlayalım. İlk önce istedikleri, sordukları belge ne emlakçıların? Ben ev arıyorum, nasıl bir ev arıyorum, şöyle bir ev arıyorum dedim. Onlar sana ne soruyorlar?
Ya ev ararken aslında önce emlakçıya değil bankaya gidiyorsunuz. Kredibilitenizi gösterir. Decision in Principle adında bir dosya kağıdına bankanın yazdığı bu bizimle çalışan şu şu kişinin şu kadar kredibilitesi vardır.
Hı hı.
Yani şu kadar mortgage verebiliriz gibi bir niyet mektubu alıyorsunuz bankadan ve bununla emlakçıya gidiyorsunuz ve oradan sonra artık aramaya başlıyorsunuz.
Doğru. Bir diğer bir ismi de bu Decision in Principle'ın Agreement in Principle ya da Agree in Principle diye de geçebilir. O kağıdı aldık, evi bulduk, karar verdik, teklif verdik, kabul edildi ya da edilmedi.
Hı hı. Aslında <laughs> evet, yani bir bunu aldınız, bir de mortgage broker buluyorsunuz kendinize.
Neyse, mortgage broker olan kısımdan başlayalım.
Mortgage broker da sizin için bir finans kuruluşu buluyor ve size mortgage verecek birini arıyor aslına bakarsanız.
Hı hı.
Mortgage brokerlar bedelini, hizmetlerinin bedelini bankalardan alıyorlar. Ve tavsiye vermekte ve sorularınızı cevaplamakta oldukça açıklar. En azından bizim kendi brokerımız böyleydi yaklaşımı. Sorularımıza açıkça cevaplar verdi ve bize yardımcı olmaya çalıştı. Şimdi Ankara Anlaşmalılar için aslında özel koşullar yok. Burada sadece vizemizin süresinin ne kadar olduğu, süremizin kalıcı mı geçici mi vizemiz olduğu ile ilgileniyorlar.
Hı hı.
Ankara Anlaşmalıları olarak bizim vizemiz geçici bir vize tipi olduğu için burada size mortgage veren finans kuruluşlarının sayısı azalıyor. Çünkü birçoğu süresiz oturumu olmayan ya da vatandaş olmayanlara kredi vermek, yani mortgage vermek istemiyorlar. Böyle bir etkisi oluyor.
Yani aslında mortgage lender havuzundan size vizenize uygun hangi lenderların, yani borç verenin verebileceğini seçip onları önünüze koyan işlemi gerçekleştirmiş oluyor mortgage broker.
Yani bankaların size sorduğu detay detay soruları bizde bankalar formu verirler. Biz de onlara şöyle bir bakarız ne kadar ilgileniyorsak ve altına imza atarız. Mortgage broker bu soruları tek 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 size soruyor. Her birine cevapları alıyor. Tatmin olduktan sonra bu cevaplarla da daha sonra sizin için mortgage verecek bir finans kuruluşu arayışına geçiyor.
Tamam, peki.
Şimdi bize sordukları, Ankara Anlaşmalı olarak bana sordukları soru kaç yıldır ülkede vergi veriyorum? Yani en azından minimum 2 finans yılını doldurup devlete vergi vermiş olmayı istiyorlar. Bunun şeyleri olabilir, istisnaları olabilir ama bizim case'imizde biz HSBC ile çalışıyoruz. Özellikle de bizden istedikleri bir şeydi bu. 2 yılı doldurmuş olmak. Şirketim 2 hesap kapatmıştı ama kişisel olarak ikinci vergi yılımı tamamlamamıştım. Ama yine de HSBC bize Decision in Principle vermişti. Onda bir sıkıntı olmadı.
Peki kalan vize süresine dair mortgage broker'ın sorduğu soru neydi? HSBC ile aynı soruyu sordu. İki şirket kapama yılın var mı diye. 2 yılını kapadın mı? Bir. İkincisi de kalan vize süresini sordu, değil mi?
Kalan vize süresini de soruyor. Yani o da 1 yıl ve 1 yılın altıysa o zaman biraz daha riskli oluyor. 2 yıl beklediklerini söylemişti bize. Yani minimum 2 yıl vizenizin daha olmasını beklemişti. Ama aslında hani bu bir şart koşul değil ama bu işte dediğim gibi size mortgage verecek kuruluşların ne kadar onaylayıp onaylamadığına, o dönemin koşullarına bağlı.
Değil mi? O yani o zamandaki ülkenin ekonomik durumuna, lenderların mortgage vermeye istekli olup olmadığına göre değişiyor.
Ne kadar istekli olup olmadıklarına.
Bu yüzden hani ne bizim tekil deneyimimiz bir baz. Muhtemelen siz farklı zamanlarda gittiğiniz zaman farklı cevaplar da alabilirsiniz. Bizim mortgage broker'ımız ilk gittiğimiz zaman 2 yıllık vizemiz vardı. 2 yıl demişti. Daha sonra bizim teklif verdiğimiz evle ilgili fikirlerimiz değişti. Covid, pandemi vesaire oldu ve biz o evi almaktan vazgeçtik. Daha sonraki evimize teklif, yani aldığımız eve teklif verdiğimiz zaman 1,5 yıldan az vize süremiz kalmıştı ama ona rağmen mortgage başvurumuz kabul edildi ve ev alma süreci ona göre devam etti.
Evet,
Yani dediğim gibi biz aynı kişiler farklı deneyimleri bile yaşamış olduk. O yüzden hani siz de bunu yaparken mortgage broker'ınızla iletişim halinde olması lazım. Peki mortgage broker şart mı?
mortgage broker şart değil ama olması iyi olur ve kolaylaştırıcı oluyor açıkçası. Çünkü şu anda içinde bulunduğumuz dönem itibariyle şu anda finans kuruluşları biraz imtina ediyorlar. Mortgage vermek istemiyorlar. Faiz oranları oldukça arttı ve depozito olarak da %10'lardan %15'lere çıktı minimum depozito oranları ve bu dönemde biz tek başımıza da gittik. Bu oranlar çünkü siz tek başınıza giderseniz daha iyi oranlar verebilir demişti mortgage broker'ımız. Biz gittik gittik ama banka bize açıkçası arada bir mortgage broker olmadan bir takım şartlar koştu. Yani evin koşullarını onaylamadığını söyledi bize. Buna mortgage veremeyeceğini söyledi ama aynı eve mortgage broker'la başvurduk ve bu aynı banka o mortgage'ı bize vereceğini söyledi bu sefer.
Evet, çat diye çıktı. O yüzden biz de oradan şu sonucu çıkarttık. Bankalar tekil tekil müşterilerle değil, daha hızlı onlara yanıt verebilecek, neyin ne olduğunu bilen mortgage brokerlarla devam etmek istiyorlar. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun ama tabii ki tek başınıza deneyebilirsiniz.
Yani aslında Ankara Anlaşmaları için gene başta söylediğimizi söyleyelim. Çok çok özel koşullar yok ama burada bir İngiliz vatandaşı %5'le %5 peşinat vererek mortgage aldığı dönemlerde bizden minimum %10 isteniyordu.
Hı hı.
Bu da hepsi işte vizemizin aslında geçici olmasından kaynaklı. Bankaların kendini güvende hissedecekleri oranlar var. Şu anda Covid sebebiyle bu oran %10'lardan %15'e çıkmış durumda. Krediler herkes için aynı koşullar geçerli aslında.
Peki kaç yıl süreyle mortgage veriyor bankalar? Neye bakıyorlar?
Bankalar mortgage verirken öncelikle sizin yaşınıza bakıyorlar. Kaç yıl daha çalışacaksınız? Kaç yıl bu mortgage'ı rahat rahat ödeyebilirsiniz? Aslında buna bakıyorlar. Ne kadar gençseniz o kadar uzun yıl mortgage alma olasılığınız var. İşte sağlık sorularınıza kadar bakıyorlar. Çünkü sizden bir sağlık değerlendirmesi yapmanızı istiyorlar. Ne kadar çalışacaksınız ve nasıl rahat rahat ödeyecek misiniz? Aslında özellikle buna bakıyorlar.
Tabii. Aynen öyle. İlk önce yaş kriterine bakıyor. Burada ortalama kabul ettikleri yaş 70 yaş. 70 yaşına kadar çalışabilir misine bakıyorlar. Yani 40 yaşında bir insan 30 yıllık bir süreyle mortgage alabilir gözüyle bakıyorlar. Etkileyen ikinci bir kriter de masa başı bir iş mi yapıyorsunuz? Yoksa işte sahada olmanızı gerektiren ya da işte şantiye, maden olabilir vesaire, fiziken iş güvenliği açısından daha riskli bir meslek mi icra ediyorsunuz? Onu da bilmek istiyorlar.
Hı hı.
Bunun gibi farklı farklı kriterleri var. Yaptık.
Kendilerini güvende hissedecekleri kadar size soru sormaya devam ediyorlar. Bir sürü soru cevaplıyorsunuz kendi kişisel şeylerinizle ilgili. En son bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi Ankara Anlaşmalılarla ilgili çok özel bir durum yok dedik ama ben Ankara Anlaşmalıyım. Baran dependent olarak maaşlı çalışıyor ve benden 2 yıllık minimum tax istediler. Artı "Aa, siz self-employed musunuz?" diye orada bir duraksıyorlar. Çünkü bir yerden sabit bir maaşınız olması da banka için daha iç rahatlatıcı bulunuyor. Çünkü sizin kendi işleriniz inebilir çıkabilir, daha riskli görüyorlar sizi. Böyle daha
Permanent çalışanlarda da
permanent çalışan, evet, maaşlı olarak çalışan birilerine daha çok, nasıl diyeyim, çabuk veriyorlar vizeyi.
doğru.
Bizim case'imizde de bu Baran olduğu için ondan sadece 3 aylık bordro istediler. Benden bütün şirket evraklarımı vesaire istediler. Biz çünkü joint başvurduk mortgage'a.
Evet, biz evi %50 %50 ortak aldık. Bu tarz şeylerden hani biraz kendimizi kurtarabilmek için açıkçası. Hem benim maaş çalışıyor olmamın avantajından yararlanıp daha sıcak bakılmasını sağlamak için biz böyle bir yöntem belirledik.
Hı.
Siz de kendi vizenizin durumuna göre bunu ayrı bir kişiye özel yönteminize karar verebilirsiniz.
Ya bankalar aslında Yıllık gelirinizin 4,5 ile 5,5 katı arasında bir oranda size mortgage verebileceklerini söylüyorlar. Ama siz o evrakları doldurduğunuz zaman bu oranlar biraz düşebiliyor ama tabii bu geliriniz burada çok bağlayıcı. Eğer yeni geldiyseniz, yeni yeni kendinizi geçindirecek kadar bir para kazanıyorsanız belki orada bankalar da birazcık daha fazla düşünüyor ve sizi daha fazla sorguluyor oluyorlar. Ama siz halihazırda yerleşik bir işiniz varsa ve çok iyi kazanıyorsunuz, bu sefer size daha şey bakıyorlar, yani daha güvenli hissediyorlar kendilerini size kredi vermek konusunda.
Tamam. Peki başka var mı eklemek istediğin bir şey?
Ankara Anlaşmalılar için eklemek istediğim bir şey yok. Buraya <laughs> gelip yerleşmeyi kafaya koymuş herkese bir gün kendi evine alması dileğiyle diyorum bunu isteyen herkese.
Yok. Teşekkürler. Ben de şunu ekleyeceğim. Eğer sizin başka sorularınız varsa ya da kendi deneyimleriniz bizden farklı olabilir. Onları altta yorumlara eklerseniz hem daha fazla insana daha fazla bilgi paylaşmış oluruz. Böyle bir yararı olur videonun da. Tamam.
Tamam.
Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.